Kolay gelsin der insan.
Bereketli olsun.
Sağ ol canım, teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Niye sessiz konuşuyorsun ablacığım?
Ne? Arkadaki oklava.
Gülşen'im ekmeğin de bayağı olmuş.
Arkadaki oklava.
Enişteme şifa olsun, sana şifa olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Allah Halil İbrahim bereketi versin.
Şifa olmadı.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Şifa.
Kurban olurum sana ben.
Öyle dursun, bir şey olmaz. Sağ ol Serapcığım. Sen de havara bıraktın. Hadi bakayım.
Değirmenci gelecek şimdi öpmeye. Hey!
Bir de değirmenci gelsin iyiydik. Aha.
Hep Gufrani'yle enişte gelecek değil ya.
Hacı boş bırakana öyle diyorlar Serap. Sen kamerayı bana öyle değil mi kız?
Ellerini seveyim, ellerini.
Oh. Serap seni yormayayım ki yine gel bir dahaki ekmek yapmaya kolayca.
Allah Halil İbrahim bereketi ver. Tamam.
Sağ ol canım.